Maraş Manşet Haber Merkezi sunar.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi hizmetlerine son gaz devam ediyor. Hizmetlerine bir yenisini daha ekleyen Büyükşehir Belediyesi'nin şimdiki durağı ise tarihi kalenin çevresi oldu. Büyükşehir Belediyesi geçtiğimiz yıllarda tarihi kapalı çarşıyı ve çevresini restore ederek tarihi dokuları ön plana çıkarmış ve şehrin görünümüne renk katmıştı. Kalenin çevresindeki tarihi dokuların restore edilmesiyle buranın şehir turizmine katkı sağlaması bekleniyor. Buradaki yapılan restorasyondan esnaflar ve vatandaşlar memnun.
Yapılan işlemlerin çok güzel oldu. Belediye çok güzel bir işlem yaptı buraya. Bir kaldırımımız kaldı. Onu da yaptığı zaman tamam.
Çok güzel oldu. Gelenler içinde, misafirler içinde bir güzel görünüm oldu. Çok kibar oldu. Yani diyecek bir şey yok.
Evvelki halinden çok güzel oldu. Evvel şeydi yani görüntüsü biraz eskiydi, eskiye dayanıydı. Şimdi şu anda güzel, her taraf güzel.
Şimdiki hali çok çok güzel. Yani sağ olsun belediye başkanımız. Yani ölü bir semti daha güzelleştirdi. Tüm yani vatandaşlar memnun. Bizi bırak. Yani gelip giden yabancıların en azından yani böyle bir tertemiz görmesi hepimiz açısından güzel bir şey.